İzâ câe nasrullahi, nesrullahi bazıları söylüyor. Yani oradaki sat kalın olması lazım. Sin olarak okunursa mana bozulur. Allah muhafaza, efendim namazlarımızda bozulma tehlikesi, iptal olma tehlikesi olur. İzâ câe nasrullahi vel feth. Oradaki sonundaki fethihteki o ha kıymetli kardeşlerim, yani boğaz sıkarak belli edeceğiz. İzâ câe nas, buradaki sat kalın, ona dikkat edeceğiz. İzâ câe nasrullahi vel feth derken ha'yı güzelce belli etmiş olacağız. Birinci ayet-i kerimede dikkat etmemiz gereken yerler efendim sat harfine dikkat edeceğiz ve vel feth derken ha'yı çıkaracağız. Ve ra'eyten nâse derken ve ra'eyten nâse oradaki nunu efendim tutacağız ve bir elif uzatacağız. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca derken kıymetli kardeşlerim yedhulûne yani ha'yı güzel boğazdan efendim hırlatarak okuyoruz. Yedhulûne derken lamı bir elif uzatıyoruz. Fi bir elif uzatıyoruz. Di bir elif uzatıyoruz. Nillahi fi dinillahi efvaca vaca yani efvaca derken vav ve cimi de birer elif uzatmış oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillahi efvaca fesebbih bihamdi rabbike vestagfir. Burada fesebbih ha'yı belli ediyoruz. Bihamdi rabbike vestagfir vestagfir diye yani devam etmek isterseniz vestagfirhu innehu kâne tevvâbâ diye devam edebilirsiniz. Durursanız vestagfir diye duracağız. Burada yani dikkat etmemiz gereken fesebbih ha'ya dikkat edeceğiz. Bihamdi rabbike vestagfir. Burada duracaksak bu şekilde duracağız. Vestagfirhu innehu kâne tevvâbâ. Geçeceksek bu şekilde geçeceğiz. İnnehu hü'yü bir elif uzatacağız. Kâne tevvâbâ. Bu şekilde bu sureyi efendim eksiklerimiz varsa kıymetli kardeşlerim tedarik edelim. Doğrusunu öğrenmeye son derece gayret edelim.